Merhaba arkadaşlar. Ara ara kanalımda öz eleştiriler hem bireysel hem de İslami camia ile ilgili yapma niyetindeyim. Bu videoda genel olarak İslami camiada gördüğüm önemli bir sorundan bahsetmek istiyorum. O da ufkun darlığı. Ne demek istiyorum ufkun darlığı? Şimdi Müslümanlar hangi yeni fikir çıksa bir reddetme eğilimi içerisinde oluyorlar. İşte çok evrenler çıkıyor, hemen çok evrenleri reddetmemiz lazım. Veya en azından ciddi bir tepki gösterilebiliyor. İşte yapay zekadan bahseden video attım, hemen bir sürü itiraz geldi. İtiraz güzel bir şeydir, sağlıklı bir şeydir. Ama buradaki itirazlarda önemli bir sorun var. Teolojik itiraz olarak sorun oluyor. İşte insana Allah bilinç verdi, makineye Allah bilinç vermez. Veya işte Allah niye çok evren yaratsın? Şimdi bu tarz itirazlar rahatsız edici itirazlar ve aslında bunlar ne yazık ki bence ufuk darlığına işaret ediyor. Biz Müslümanlar sonsuz yaratıcı bir Tanrı'ya inanıyoruz. Her şeye kadir bir Tanrı'ya inanıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Şu şekilde sorduğum zaman Müslümanlara mesela işte yapay zeka imkansız, yapay zekanın bilinci olamaz diyor. İşte böyle bir şey olmaz. Şimdi hemen ben şu soruyu soruyorum tabii bir Müslüman olarak. Sana göre Tanrı istese, Allah istese bir robota bilinç verebilir mi? Hemen şunu söylüyorlar. Evet, verebilir. Şimdi o imkansız demek bir şey aslında felsefe dilinde. Çünkü felsefecilerin tartıştığı şey insanlar bilinçli yapay zeka yapacak değil mi? Bu pratik bir problem. Yapabiliriz veya yaparız veya yapamayız. Asıl tartıştığımız nokta, asıl ele aldığımız nokta biz felsefecilerin böyle bir şeyin mümkün olup olmadığı. Bir şeye imkansız demek aslında o şey yapılamaz demek. Yani metafiziksel veya mantıksal imkansız demek. Şimdi imkansız diyorsanız siz, bu aslında bu Allah da yapamaz demek. Şimdi siz bir Müslüman olarak böyle bir şey Allah'ın yapabileceğini düşünüyorsanız, şimdi bizde genel ilke vardır özellikle Eşari düşüncede ve Gazali'nin ön plana attığı gibi Allah'ın ne yapacağını öngöremezsin ki. Şimdi Allah'ın bizim elimizle, insanların eliyle bir takım bilgisayarlar veya robotlar yaratıp bunlara bilinç vermeyeceğini nereden biliyoruz? Bilmiyoruz. Veya Allah'ın birden başka evren yaratmayacağını nereden biliyoruz? Bilmiyoruz. Allah'ın başka gezegenlerde yaşam yaratıp yaratamayacağını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yaratabilir diyoruz. Ve yaratabilir dediğimiz noktada da Allah'ın bunu yaratıp yaratmadığı konusunda emin konuşamayız ki. O yüzdendir ki aslında Benim şahsi kanaatim İslam ve Müslümanların aslında çoğu ideoloji veya düşünce okuluna göre daha geniş bir perspektife sahip olması lazım. Biz her şeye kadir bir Tanrı'ya inanıyoruz. Dolayısıyla çok daha farklı alternatiflerin bu evrende çıkmasına veya hakikatte çıkmasına hazırlıklı olmalıyız. Çünkü biz mümkün olan her şeyi yaratabilen bir Tanrı'ya inanıyoruz. Ve dolayısıyla bir şeyi mümkünse onun olabiliri var bizim gözümüzden. Dolayısıyla farklı fikirlere açık olmalıyız. Ama ilginç bir şekilde Müslümanların bunun tam tersi yöne gittiğini, olabildiğince her konuda tutucu yorumlar yapmaya çalıştıkları. İşte uzaylıları açıyorsunuz, uzaylılar yok. Niye? Teolojik bir itiraz veriyor. Bakıyorsunuz teolojik itirazın altı dolu değil. Yapay zekanın bilinci olamaz. Niye? Zaten Kur'an'da yapay <laughs> zeka diye bir kavram yok veya teolojik metinlerde. İşte Allah insana bilinç verdi, insan özel makineye veremez. Ya Allah'ın neyi yapıp yapamayacağını sen ne biliyorsun veya neyi yapıp yapmayacağını ya. Şimdi en azından bir ihtimal ver. Yani de ki canım yani olabilir. Yani bunu demek istemiyoruz. Olamaz diyor. Ya neye göre olamaz? Şimdi dolayısıyla bu bir problem. Genel olarak yeni bir bilimsel teori fikir çıktığı zaman Müslümanlarda ben buna karşı çok ciddi bir refleks görüyorum ve bu refleksi ne yazık ki sağlıklı bulmuyorum. Hatta dediğim gibi bizim İslami düşünceye de ters buluyorum. Yani biz Müslümanlar çoğu felsefi pozisyon ve doktrinden daha açık fikirli, daha fazla görüşe açık olmamız gerekirken kendi görüşümüzü daraltıyoruz ve olmayan bir takım teolojik sorunlar da üretiyoruz buradan. Bu zihni yapının değişmesi gerektiği kanaatindeyim. Her zaman acaba farklı bir alternatif mümkün müdür diye açıkça düşünmemiz gerekiyor ve bunun özellikle felsefi eğitimle, felsefeyle ilgilenerek artacağını düşünüyorum. Çünkü felsefe aslında değerli kılan şey felsefenin verdiği cevaplar değildir. Felsefenin masaya koyduğu olasılıklardır. Farklı olasılıkların bilincinde varmamız, bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir diye masaya farklı olasılıklar koymamız hem entelektüel dünyamızı genişletecektir, hem din adına konuşurken hatalı yorumlar yapmamızın önüne geçecektir, hem de zenginleşen bir dünya görüşü kurmamıza yardımcı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.